Aa. <laughs>
Aa, sabah olmuş neyse.
Bugün kardeşim gelmeliydi. Kardeşim acaba nerede kaldı? Cepten mesaj atsam mı?
Tak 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 tak.
Bir dakika, kapı çalıyor, bir bakayım. Sen de kimsin? Ha kardeşim, ne haber? İçeri gir.
Tak. Gel arabamı göstereyim sana.
Aa pardon.
Aa, zengin abilerin kardeşi gelmiş.
Bu sene yeni araba. Bu sene 15 milyar etti bu araba.
Kaç?
Neyse.
15 milyar.
İyi.
Onlara gözükmeyeyim.
Lan o kim lan orada duran?
Aa, o kim?
Bir de fakir topraktan bir evi var. Fakir olmasın.
O kim?
Hem de o zengin evi var.
Aa, o kim?
Kesin kuzeni vermiştir fakire. Gel kanka, Ferrari'yle gezelim.
Aa!
Bu ne ya?
Aa!
Aa, fakir.
Aa, o diamond kılıcı çek.
Umut.
Hayır hayır, gerek yok, vurmayacağım sana.
Umut. O korkar her şeyden. Diamond kılıcı çek.
Tamam. Kanka sen de kes. Aa, yanlışlıkla topladım. Ama koyayım.
Zaten şu fakir olduğu belli.
Aa, zengin abi.
Evi nasıl ya? Aa, kesin.
Girme bir şeylerine ama.
Kesene sen bir şey mi koydun?
He?
Git lan.
Ben hepsini koymuştum. Fakir eve gir.
Fakir gel. Kanka gel.
Pardon.
Zengin abi teşekkür ederim bana blok vermişsin diye.
Kanka.
O çoktan verdim kanka.
Kanka bence bu kanka bu fakiri kendi
Bay bay fakir.
Tamam abi, bay bay.
evimizde yaşatalım bence.
O sonra sonra hadi gel bizim Ferrari'yle bir gezmemiz olacak.
Ya 15 gün 6 gün sonra olur. Hadi olur.
Kanka kilidini açtım.
Kanka kalk bir. Kilidi açın. Ya.
Girsene kanka, seni iteledim. Lan kanka vurma.
Bekle, kilidi açıyorum kanka. Çık çık çık. Kilit neredeydi lan? Eve koymuştum, doğru doğru. Bekle eve gideyim hemen.
Zengin abileri çağırayım. Partime gelsinler.
Eve gidip alayım ben kilidi.
Ve kesin bir parti vardır.
Aa,
Wow, arabanın tekerlekleri.
Aldım. Aldım.
Lan tavuk. İnsan hiç zengin evinin önünde durar mı? Gel buraya.
zengin abi.
He?
Kanka gel.
Zengin abi.
He?
Şu amcıkla bir işiniz var mı?
Gel seni arabala gezdirelim.
Hayır abi, lütfen siz beni bir takip etseniz ne olur.
Hayır, ilk önce gel bir tur atak.
Kanka kalk.
Tamam da abi ben bu arabada sıkışıyoruz.
Hayır, ben öne geçiyorum kanka ben.
Kanka öne geç.
Arabayı ben süreceğim.
Abi açsana kapıyı.
Ay ben sürüyorum lan. Arabayı ben almadım lan.
Bura.
Kardeşim.
Sen mi süreceğim kanka?
Tamam hadi.
O manzarası çok güzelmiş.
Kanka ben buradan çıkıyorum. Dur arabayı dur. Aa! Aa, ayağım.
Araba durdu durdu.
Tamam geldim.
Arabayı durdurdum. Araba daha durmuş.
Fakir otur. Fakir bir şey kırma.
Oturuyorum. O düğmeyi kırmayın. O düğmeyi çok ağrıyor.
Televizyon var.
Gaza basayım mı?
Ya fakir yapma öyle.
Fakir öyle yapma.
Yanlışlıkla oldu, özür dilerim.
Otur bakayım.
Hadi. Çık çık çık.
Çok komik.
Hayır, susadım kankalar. Yemek var mı?
Ne?
Yemek var mı lan?
Bekle zengin abi.
Bende var. Var.
Var mı?
Ver.
Kanka al et.
Acım lan. Zehirli olmasın lan.
Hayır, bu zehirleniyor. Bekle, hemen geliyorum.
Abi dur. Arabayı dur.
Sana yemek getireceğim.
Arabayı. Arabayı dur kanka. Arabayı git kendine gez filan.
Gel gel. Hayır, kaçmayın lan ışık ben.
Fakir gelelim fakir.
Gel eve kaçak.
Zengin abi al. Zengin abinin abisi. Kardeşi misin ne misin? İsmin neydi?
Kardeşim.
Umut.
Al abi.
Ha, sağ ol.
Umut patates al. Hadi gel gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Zengin abi bir gelsene yanıma.
Fakir gel bir arabayla gezelim dedim ben ya.
Bunu da alır mısın? Bunu da alın.
Kalk kanka. Oraya bana geçecek mi?
Kanka ben sürücü oluyorum.
Aa.
Kanka ben olayım ben. Ben çok iyiyim.
Ben sürücüyüm, ben sürücüyüm.
Ben hocam hadi hadi.
Abi. Ben sürücüyüm.
Ben kanka sen süreceğim.
Git buradan. Fakir sen otur.
Al sana şey vereyim.
Tamam oturuyorum abi.
Çalıştırma şeyini.
He.
Al.
Şey. Adı neydi?
Sana yiyorlar eyvallah.
Kilit.
Kilidi çalıştı. Al.
Otur bakayım.
Tamam.
Şimdi arabayı sürelim.
Ah acıktım ya. Ah.
Bir dakika, kim düğmeyi kırdı?
Ben özür dilerim. Abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ne bakıyorsun lan?
Aa, zengin abiler kalkmıştır inşallah. Bir gidip onları partiye çağırayım.
Ah be, çok uzun bir yürüyüştü. Ben biraz dışarı gideceğim.
Tak tak tak. Aa, zengin abi.
Aa, nereye kalktın abi?
Tak tak.
Kardeşim kalk. Ne fakir?
Tamam.
Tak tak tak. Abi kapıyı açar mısın? Bir benle gelin. Size bir parti hazırladım lütfen.
Tamam. Kanka. Bak kapıları kapayın.
Ne partisi?
Siz bana çok güzel iyilikler yaptınız. Bu taş kal, bunları üstümü ve bunun gibi yemekleri verdiğiniz için teşekkür ederim.
Al yemeğini fakir.
Ve size bunun için hayır gerek yok, bende var, siz bir sürü verdiniz.
Al. Al.
Bunun için de benim zengin bir kuzenim var.
Al fakir.
Ondan istedim bu evi ve bana
Gerek yoktu ki, bize söyleseydin sana yapardık.
hayır abiler hiç gerek yok. Zaten siz bana çok şey yaptınız.
Zaten biz ondan kuzeninden kesin daha zenginiz.
Bizim zaten diamond.
Evimize baksana ya.
Bizim zaten diamond.
Burayı bana verdi. Dedi ki bunu 3-4 günlük sende kalabilir. Buyurun geçin.
Vallahi biz kiraya aldık evi.
Aa dur ben kendime buraya oturayım bari.
Kanka ben İstanbul'da kiraya ev aldım.
Çok güzel bir oturma yeri. Aa gidiyorum lan.
Aynen bu gibi. Kanka ben de geliyorum ben de.
Kanka beni vurma.
Ben de gelmeye çalışıyorum. Kanka niye gelemiyorum?
İki kişi gelemiyor kanka bu kişi.
Kanka kalkabilir misin?
Kanka
Aa, elim değişti.
Hoppa.
Benim de.
Ben oturayım bari.
PlayStation oynamak isteyen var mı? Tamam, geç abi. GTA var. GTA San Andreas var. Ne desem var abi.
Oynuyorum.
Aa, şey dedi mi?
Aa, benim elim ters oldu.
Benim de oldu.
Benim değil.
Hiç tepretmeyin ha. Tepretmeseniz de şöyle dur. Eski haline olmaz. Ben böyle seviyorum elimin olmasını ya.
Ben de. Böyle olunca daha güzel.
Abi hadi zengin abi eş olalım. Uuu, lüks arabam varmış zengin abi.
Aa, benim elim düzeldi.
Aa zengin abi sen geç oyna. Ben burada biraz oynayayım.
Ben biraz kendime
Aa, benim de elim düzeldi. Aa, sen mi geçmek istiyordun zengin abi? Bir dakika.
Ben bari
Kanka kırmana gerek yok ki.
Bir dakika zengin abi çekebilir misin?
Çıktım.
Heh, al abi oyna.
Kanka gel üstüne kalk.
Hayır, kalk.
Sıkıldım. Üst katı daha varmış.
Gelin gelin. Bizim ev var. Vallahi ben İstanbul'da kira.
Aa, halı kırılmış.
Abiler üst kata mı çıktınız?
Kanka.
Boş ver, halı kırılmış.
Kanka.
Bir sorun olmaz değil mi?
Evet.
Kanka.
Kanka acıktım.
Bir şey sorayım mı?
Bir dakika ben aşağı iniyorum.
Kanka bir şey sorayım mı?
Zengin abi gel gel, bende var.
Halı bence.
Ben gideyim evden yemek alayım değil mi?
Hayır hayır. Zengin abi bende var, durun.
Tamam.
Siz bana vermiştiniz.
Oo kesin. Kuzenim mi bizden daha zengin yoksa biz mi?
Kanka.
Aa, galiba
Kanka ben İstanbul'da kiraya evi verdim.
Zengin abi bir tane yere attı.
Kiraya ev aldım.
Kim aldı o şeyi?
Şeste. Şeste koy bizi alalım.
Aa, koyduk işte, gelin burada bakın.
Aa, kanka Kanka ne vurdu?
Bir tanesi.
Kanka ben bir tane havuç alıyorum. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan.
Aa, zengin abiler üst kata çıkın.
Ben alacağım.
Size orada şey attım.
Tamam.
Elma.
Golden apple.
Evet, golden apple.
Üstüne sana.
Zengin abi biraz kay düşersin ha.
Yak yak bir şey olmaz.
Tamam abi.
Aa!
Aa, zengin abi.
Yaralı yaralı yaralı. Koş koş.
Zengin abi.
Koş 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 koş. Nerede Engin abi?
Zengin abi yürü yürü.
Ah yaralı çok.
Zaten zengin abi yukarı çık lütfen çabuk. Sana pansuman yapacağım.
Aa!
Otur burada. Otur. Tamam zengin abi orada kal. Otur. Dur bekle sana pansuman yapıyorum. Bağlıyorum.
Aa!
Kusura bakma zengin abi ama yaran çok pis açılmış. Şu an onu dikmek zorundayım.
Aa!
Bekle.
Bir tane.
Onu dikiyorum.
Ah.
Zengin abi yaranı kapattım. Şimdi sen çok açsındır. Çabuk ye bunu. Yedin mi?
Neyi?
Boş ver. Çabuk şimdi çık oradan. Sana şey yapacağız.
Ah.
Senin iyi olman gerekiyor. Bu yüzden yatağına gidip yatacaksın. Yürü çabuk hadi.
Tamam kardeşim, sana ne oldu ya?
Kardeşin orada öyle üzülüyor. Galiba kafası gitti. Neyse, insanın bildiğim kadarıyla insanın kardeşi yaralanınca onun kardeşi şey oluyor. Öyle kala kalıyor ama o birazdan düzelir ve gelir, tamam mı zengin abi?
Tamam.
Hadi yürüyelim. Zengin abi senin adın neydi?
Arda.
Peki sana ne dememi istiyorsun?
Arda da yeter, zengin deme.
Tamam abi. Hadi abi.
Kardeşime de Umut de.
Tamam. Dur bekle, ben kapıyı açarım, sen uğraşma. Ben kapıyı kapatayım. Hadi zengin abi sen geçip yatağında yat. Ben ikide bir sana pansuman yaparım. İyileşirsin yarına kadar. Olur mu?
Tamam.
Yat burada bakayım zengin abi. Ah yattı. Neyse ben de burada böyle bekleyeyim. Sabah olmamasını, daha sabah kardeşinin gelmesini bekleyeyim. Bari pansuman aletlerini onlara vereyim. Bende bir sürü var. Bunlarla bir şey olduğunda onlar da kendilerine pansuman yaparlar. Neyse tavuklarını da vereyim. Tavukları ısınmamış ama bende yoktu da o yüzden. Neyse. Aa, zengin abinin LED TV'si varmış. Ama nasıl açıldığını bilmiyorum diye karışmıyorum. Neyse.
Ah.
Aa, zengin abi uyandın mı?
Ah.
Kendini iyi hissediyor musun?
Biraz.
Zengin abi şimdi ben sana yemeğin var mı?
Gel senle LED TV izleyelim.
Yemeğin var mı zengin abi? Biraz yemek ye.
Var, bir sürü var.
Hoppa. Zengin abi ben kanalı açayım mı? Sen yerinde oturma.
Tamam.
Ben çok güzel bir kanal biliyorum. Bak şu kanal.
Ah. Biraz ayağa kalkayım.
Bak. Şarkı açtım. Gel izleyelim.
Güzel. <clears throat> Ben biraz koşu yapacağım.
Kapatayım o zaman. Çık. Oo, bana çıktım. Neyse. Benim yemeğim var. Bekle zengin abi.
Gel burada ya.
Ben 2 dakikalığına bir eve gidip yemeğimi alıp geleyim.
Bende bir su var gel.
Yo zengin abi zaten sizin bir sürü yemeğiniz bendeydi. Aa, buradaki ineği kesebilirim.
Yuhu, kendimi çok iyi hissediyorum.
Gel inek.
Fakir bir dursana.
Aa efendim zengin abi. Chest'ime yemeğimi koyayım.
Bir yer zaten yemeğin su var.
Aa vurmuş. Vuruldum. Aa, zengin abi sen de et ister misin?
Aa ben eve gidip biraz uyuyacağım. Ayağıma yine kramp girdi. Abi beni itele.
Zengin abi gel. Seni 2 dakikada bir pansuman yapalım.
Aa.
Bir bana bak. Zengin abi. Şimdi seni pansuman yapmalıyım. Pansumandan sonra iyileşeceksin, tamam mı? Sakın korkma.
Tamam. Aa.
Şimdi bir dakika zengin abi. Önce seni bir şey yapmalıyım. Yaranı kapatmak için bunu almalıyım.
Çabuk gel.
Bunu takın.
Aa!
Şimdi dikmek zorundayım. Çok acır orası.
Aa!
Ya, zengin abi bana bak. Ölme. Zengin abi bana bak, ölme. Öldün mü?
İzlediğiniz için teşekkürler.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.